Merhaba hocam, ben Aslıhan Yürekli. Bugün size Wallenberg sendromu ve Brown Sequard sendromunun klinik özelliklerinin anatomik ve topografik korelasyonundan bahsedeceğim. Sunumun içerisinde neler var? Bu iki sendromun ne olduğunu tanımını yapacağım, etiyolojisine ineceğim ve bu iki sendromun klinik özelliklerinin anatomik ve topografik korelasyonunu inceleyeceğim. Wallenberg sendromuna baktığımda, yani diğer adı lateral medullar sendrom. E, dorsolateral medullanın infarktı sonucu ortaya çıkan bir beyin sapı sendromudur. Wallenberg, lateral medullanın posterior inferior cerebellar arter tıkanmasından sonra geliştiğini göstermiştir. Ayrıca üst, orta ve alt lateral medullar arterlerin tutulması ile de bu sendrom ortaya çıkabilir. Wallenberg sendromu beşinci, dokuzuncu, onuncu kraniyal sinirlerin nükleuslarının ve fasiküllerinin tutulumuna bağlı olarak aynı tarafta Horner sendromu ve ataksi, karşı tarafta ise ağrı ve ısı duyusu kaybı ile birliktedir. Ee, Beyin sapı infarktları kafa tabanı kemiklerinin yarattığı artefakt nedeniyle bilgisayarlı tomografi ile iyi görüntülenemezler. Bu nedenle M R'ı daha fazla tercih ederiz. Şimdi kırk beş olgu üzerinde yapılan çalışmaya bakarak Wallenberg sendromunu daha iyi anlayalım. Çalışmaya kırk beş olgu alınmış. Bu çalışmaya alınan olgunun otuz ikisi erkek, on üçü kadın hastaydı. Genel yaş ortalamasıyla altmış dört idi. Nörolojik semptomların dağılımına baktığımızda en fazla görülen kırk beş olgunun kırkında dengesizlik görülmüştür. Bunu yirmi ikişer olgu ile vertigo ve disfaji takip etmiştir. Daha sonra görülen semptomlar ise bulantı, kusma, uyuşukluk, baş ağrısı, diplopi, ses kısıklığı ve hıçkırık. Nörolojik bulguların dağılımına baktığımızda ise yine yüzde seksen sekizlik bir yüzdeyle kırk beş olgunun kırkında ataksi en fazla görülen nörolojik bulgudur. Bunu palatal güçsüzlük yüzde yetmiş beş oranla takip etmiştir. Daha sonra ise Horner sendromu, kontralateral hipoestezi yani karşı vücut tarafında dokunma duyusunun kaybı, fasya, hipo, fasya hipoestezi ve nistagmus takip ediyor. E, kraniyal M R bulgularına bakalım. Sadece lateral medullar infarktın görüldüğü kırk beş olgunun yirmi altısına, yani genel olarak sadece medullar, e, lateral medullar infarkt görülmüştür. on üç olgumuzda ise lateral medullar infarkta ek olarak serebeller infarkt görülmüştür. altı olgumuzda ise lateral medullar infarktı eş olarak diğer beyin sapı infarktı eşlik etmiştir. Lateral medullar infarktın topografisine bakalım. Middle, rostral ve caudal olmak üzere üç topografisi var. O yirmi kırk beş olgunun yirmisinde orta medulla tutulmuş. Ee, on altısında rostral medulla yani ön uç medulla tutulmuş. Kaudal medullada olgu sayısı yani alt tarafta da dokuz olgu olduğunu görüyoruz. Klinik belirtilerine baktığımız zaman ataksi, vertigo, baş dönmesi, disfaji, yutma güçlüğü, diplopi, çift görme, ses kısıklığı, bulantı kusma, hıçkırık ve baş ağrısı gibi klinik belirtilerin olduğunu görüyoruz. Sonuçta biz ne anlıyoruz burada? İnfarkt alanı medullanın kıyısından olup medialden laterale doğru uzanıyor. Olivanın bir kısmını ve dorsal restiform gövdeyi için alıyor.
Lezyon lokalizasyona bağlı demiştik ya, rostral, kaudal ve middle olmak üzere. Bunun klinikle bir ilişkisi var. Korelasyonu kuralım şimdi. Rostral grup lezyonlarına baktığımız zaman bunun disfaji ile ilişkili. Kaudal grup lezyonları ise nistagmus ve ataksi ile ilişkili olduğunu görmüşler. Ama Horner sendromu ve bulantı kusma ise bu her üç lokalizasyonda da sık olarak görülmüş. Ataksi, restiform cismin veya buna gelen spinoserebeller yolların tutulmasına veya demiştik ya pikanın tıkanmasından dolayı şey oluyor diye, bu sendrom ortaya çıkıyor diye. Pika nereyi sulandırıyor? Inferior cerebellumu. Cerebellum da denge merkezi olduğu için ataksi görülüyor. Horner sendromu ise lateral retiküler bölgeden geçen sempatik liflerin tutulumuna bağlı olarak gerçekleşiyor. Wallenberg sendromu bu kadar. Brown-Sequard sendromuna bakalım. Medulla spinalis'in bir yarısını ya da birkaç segment boyunca etkileyen bir patoloji nedeniyle lezyon düzeyinin altında ipsilateral derin duyu ve üst motor nöron tutulumu, kontralateral ağrı ve ısı duyusu kaybı ile karakterize bir tablodur. Şimdi neden olabilir? Tümör nedenli olabilir, e, enfeksiyöz veya enflamatuar hastalıklar olabilir, travma nedenli olabilir, iskemi nedenli olabilir. Ama en yaygın nedenine geldiğimizde at-, omuriliğin ateşli silahlı yaralanması ya da bıçak yarası gibi travmadır. Dekompresyon hastalığı, yani vurgun da Brown-Sequard sendromuna sebep olan bir diğer nedendir. Şimdi bu e, spinal kordun hemiseksiyonu üç ana sinir sisteminin her birinin lezyonu ile sonuçlanır dedik. Ve bu üç lezyonu şimdi hepsini tek tek inceleyelim. Öncelikle düşünelim ki kortikospinal yolak hasarımız var. Bir kişinin boynundan bıçaklandığını ve omurganın tam sağ hemiseksiyonunu varsayalım gördüğümüz üzere. Bu ne demek oluyor? Sağ taraftaki tüm ana sinir yolları hasar görmüş demektir. Sağ tarafta kortikospinal yolakta hasar varsa o lezyon seviyesinin alt tarafında, yani mesela sağ tarafımız hasarlıysa sağ motor nöron e, bacağa gidenler gibi bu motor nöronlar artık sinyal almıyor demektir. Sonra ne olur? Üst motor nöronun e, kontrol ettiği kaslar felç olur. Ne denir yani buna? Aynı tarafta bir hemipleji, ipsilateral hemipleji görülmektedir. Ayrıca nöronlar aşırı duyarlı hale geliyor. Bu durumda artmış kas tonusuna ve kas spazmına neden oluyor. Buna ne diyoruz? Spastik paralizi diyoruz. Lezyon seviyesinde sağ ventral boynuzun alt motor nöronu zarar görebilir. Bu sebeple topallama ve tonusta azalma olabilir. Fasciculus gracilis veya fasciculus cuneatus lezyonunda neler oluyor? Dorsal kolon lezyonunda. Sağ tarafta dorsal sütunda hasar varsa yine e, bu sağ tarafta yaralanma seviyesinde ve altında basınç, vibrasyon ve propriosepsiyon duyu kaybı oluyor.
Spinotalamik hasarda neler oluyor peki? Lezyonun bir veya iki segmentinin altında başlayan kontralateral ağrı ve sıcaklık hissinin kaybolmasına neden oluyor. Sağ tarafta hasar varsa sol tarafımızdaki ağrı ve sıcaklık hissi kayboluyor. Gördüğünüz üzere sağ tarafta hasar var, soldaki kaybolmuş. Ancak lezyon seviyesinde aynı tarafın spinotalamik sistemi zarar görecektir. Bu nedenle tüm kutanöz hisler kaybolacaktır. Lezyon omuriliğin T birin üzerinde ortaya çıkarsa okülosempatik yolun tutulumuna bağlı olarak da ipsilateral Horner sendromu meydana gelir. Nedir Horner sendromu? Miyozis, pitozis, anhidroz ve enoftalmin eşlik ettiği bir sendromdur. Teşekkür ederim hocam beni dinlediğiniz için. Sağ